İran'da kurumaya yüz tutan Urumiye Gölü'ndeki çevre felaketini geçtiğimiz hafta ekranlara getirmiştik. Temsilcimiz Hakan Çelik bugün Tahran'da görev yapan Hırvatistan Büyükelçisi ve çevre bilimci Esad Prohiç ile görüştü. Gölün durumunu yakinen takip eden Prohiç, İran'ı ve çevre ülkeleri bekleyen tehlikeleri anlattı ve çözüm önerilerini sıraladı.
Hırvatistan'ın Tahran Büyükelçisi Profesör Doktor Esad Prohiç aynı zamanda bir çevre profesörü. Esad Prohiç, Tahran'daki Ekokültür Enstitüsü'nde çevre güvenliği ve etiği konusunda dersler de veriyor. Daha önce Urumiye Gölü'nü ziyaret eden ve konuyu inceleyen Büyükelçi Prohiç, Urumiye Gölü'nün dünü, bugünü ve geleceği hakkında TRT Türk'e konuştu.
Priča najviše o sušenju, mogućnosti sušenja rijeka jezera, koji je jedan od najvećih slanih jezera na svijetu i najveći u Srednjem istoku.
Sayın Büyükelçi, bir diplomat olmanın yanı sıra bilim adamı kimliğinizle de tanınıyorsunuz. İran'ın ve dünyanın en büyük tuz göllerinden biri olan Urumiye son yıllarda kuruma tehdidi altında. Sizce Urumiye Gölü bu hale nasıl geldi?
Kao stručnjak, šta vi mislite, i zbog čega je došlo do tada da rijeka da se počeo da suši?
Što bi ja tu htio reći, bilo kakav
Her doğal afetin sebepleri bellidir. Urumiye Gölü'nün bu hale gelmesinin iki sebebi var. Birisi doğal sebepler, diğeri ise insan eliyle ortaya çıkan nedenler. Suyun aşırı kullanılması, yanlış su yönetimi, Urumiye örneğindeki gibi göllerin üzerine ve çevresine yapılan yol ve köprüler, Urumiye Gölü'nün bu hale gelmesinde etkili oldu. Önemli olan şu andan itibaren bilimsel bir çalışma yapılması ve hangi faktörlerin ne kadar etki ettiğinin iyi analiz edilmesi ve tabii bunlara karşı önlemler alınması. Gölle ilgili diğer bir sorun da Urumiye ve Tebriz'i birleştiren tortudur. Fiziki anlamda bugün Urumiye Gölü iki parçaya ayrılmış durumdadır. Her bir parçanın da özellikleri birbirinden farklı. Parçalardan birisi de neredeyse tamamen kurumuş. Bu da gölün bugünlere gelmesindeki önemli etmenlerden birisi.
najvećih problema jeste salinizacija prostora.
Mi sada vam pričamo nije kao jedan diplomat, nego kao profesora, kao Šta vi mislite, ako se dođe do najgoreg scenarija, ako se rijeka suši, šta bi imalo utjecaj u Iranu i okolini Iranu, kao globalnom, da li je to će biti neki katastrofa?
Peki verdiğiniz bu bilgiler ışığında eğer en kötü senaryo gerçekleşir ve göl tamamen kurursa çevreyi ve insanları ne gibi bir felaket bekliyor olabilir? Bölgedeki doğal yaşamın tamamen bitmesi gibi bir durum söz konusu olabilir mi?
Kaže, nisam siguran.
Her türlü senaryodan önce başta da dediğim gibi Urumiye Gölü ile ilgili detaylı bir çalışma yapılmalı. Bu iş çok kolay değil ama gerekli. Sadece elimizdeki bilgilerle gölün tamamen kuruması halinde neler olabileceğine şu an itibariyle cevap vermek çok da mümkün değil. Sadece gölün değil, göl çevresindeki etkenlerin de iyice incelenmesi gerek. Örneğin göl çevresinde etkili olan güney rüzgarları beklenen büyük bir sorunun taşıyıcısı olabilir. Bu rüzgarlarla kurumuş gölün tuzları farklı bölgelere taşınıp toprağın temel bileşenlerini tamamen değiştirebilir. Göl civarındaki geniş bir alan tuzlu toprağa dönüşebilir. Bu etki ne kadar geniş bir alana yayılır, bu rüzgarın gücüne bağlı. Bu ciddi bir araştırma konusudur ama göl için atılacak ilk adım bu ve benzeri çalışmalar olmalı. Urumiye Gölü 1960'lı yıllardan itibaren UNESCO tarafından koruma listesine alınmıştır. UNESCO gölün barındırdığı yaşam çeşitliliğinden dolayı böyle bir karar vermişti. Urumiye 200'den fazla göçmen kuş çeşidine ve 40'tan fazla nadir bulunan diğer hayvan türlerine ev sahipliği yapıyor.
Göçmen kuşlar konusu aslında üzerinde önemli durulması gereken bir mevzu. Bu kuşlar sadece doğanın güzelliği olarak görülmemeli, hayatın devamı için de gerekliler. Bir bölgeden diğer bölgeye genetik taşıma yapıyorlar. Urumiye Gölü ev sahipliği yaptığı göçmen kuşların çeşitliliğiyle dünyada eşi bulunmayan bir fauna oluşturuyor. Eğer göl bu kuşların ve diğer canlıların yaşamı için uygun şartları sağlayamazsa, bu gerçekten çevresel bir felakete yol açar. Sadece hayvanlar için değil, bölgede yaşayan insanlar için de kötü sonuçlar doğurur.
Čini mi se da nema dovoljno znanstvenih podataka.
Kao stručnjak, šta vi mislite, šta bi trebalo da radi da se spaša rijeka Urumije?
Sizinle bu söyleşiyi diplomat kişiliğinizle değil, bilim adamı kimliğinizle yapıyoruz. Şu ana kadar gölün kurtarılması için bazı önlemler tartışılıyor.
Da se spaša rijeku Urmiju, a isto također da ne ugrožava životski faunusa.
Sizce Urumiye Gölü'nün kurtarılması için ne gibi önlemler alınmalı?
To se ne usuđujem dalje o tome
Bu soruya cevap vermeden önce şunu kesinlikle belirtmeliyim. Urumiye Gölü projesi politik bir sorun değil, kesinlikle ekolojik bir sorun olarak görülmeli ve bütün çalışmalar buna uygun olarak yürütülmeli. Gerek İran devleti ve gerekse de diğer kişi ve kurumlar bu konuyu böyle algılamalı. Urumiye Gölü sorunu kesinlikle çevre bilimiyle alakalı bir sorundur. Gölün bugünkü durumu politika sonucu oluşmamıştır. Çözüm de politik değil, bilimsel gerçeklerle olabilir. Benim bilimsel düşüncem herhangi bir projeye başlamadan önce göl ve gölü etkileyen hususlar üzerinde uzmanların yer alacağı bir heyetçe kapsamlı bir araştırma yapılmasıdır. Gölle ilgili olarak bugün çeşitli projeler konuşuluyor. Bunlardan ilk öne çıkanı Aras Gölü'nün sularının göle kanalize edilmesi. Böyle bir proje oldukça kapsamlı ve maliyetli olur. Ama dünyada benzeri durumda olan göller için farklı çözüm önerileri de var. Göller sadece yerüstü değil, yeraltı su kaynaklarından da beslenir. Gölü besleyen sualtı kaynaklarının artırılması da Urumiye Gölü için yapılacak önemli bir çalışma olabilir. Urumiye için bu tarz bir çalışma %100 çözüm olur mu? Şu an için kesin söylemek zor. Ama bu yöntemin dünyada kabul edilen önemli bir yöntem olduğunu söyleyebilirim.
drugo radi ovako interesantnosti znanstvene i tome.